Arkadaşlar merhaba. Seahenge taş sütunundayız. Sütunun çözümünü anlatacağım. East Anglia'da, East Anglia'nın üst kısmında şurada beyaz bir nokta var. Yaklaştığınızda zaten siyah Seahenge, deniz hengesi taşları diye geçiyor. Lokasyonumuz burada. Çözümüne gelecek olursak bu şekli yapmamız isteniyor.
I have come upon these ancient timbers, tarred for preservation to mark my sacred symbol and pinpoint the source of their power.
Bu şekli de
As I pray, the Lord sends through me the voice of a Holy Spirit.
şuradaki küçük taşla denizin şu yansımasıyla birleştirerek yapacağız.
It reverberates with the finery of ancient language, and I am made anew.
Şöyle yansımayla birleşince o şekli oluşturuyor arkadaşlar.
Were these timbers carried by the Nephilim, barriers against invasions from afar?
Bu şekilde sütunun çözmüş çözümünü yapabilirsiniz.
Please, Lord, let this truth shineth upon me as bright as your word doth.
Bir sonrakiyle devam edelim.